Evde kal. Son zamanlarda en çok sık duyduğumuz cümlelerin başında geliyor. Evde kal. Koronavirüs günlerinde çoğumuz sağlığımız, hem kendi sağlığımız hem de sevdiklerimizin, toplumun sağlığı için evde kalmak zorundayız. Ben de evdeyim ama gördüğünüz gibi bahçedeyim. Şanslıyım bu açıdan. Zaten yaklaşık 10 yıldır İstanbul-Bodrum arasında gidip geliyorum. Ablam ve eniştem buraya yerleşmişlerdi. 2 sene önce de kız kardeşim ve annem. Arkasından çok sevdiğim, kız kardeşim kadar yakın olan arkadaşım ve eşi Milas'a yerleşince benim de burada 3 evim, 3 odam oldu. O yüzden ben de sürekli Bodrum, Milas, İstanbul üçgeninde gidip geliyorum. 25 gün önce annem ve kız kardeşimle birlikte gelmiştim Bodrum'a ve arkadaşım Leyla ile. O sırada henüz daha seyahat yasakları yoktu. Arkasından döneyim mi dönmeyeyim mi falan derken burada kaldım. Şu anda Milas'tayım, bahçedeyim, evdeyim aslında. Bahçede sevgili böyle arkadaşlar var. Bu arkadaşın adı Karakaçan. Tipik bir eşek adı. Biraz ileride Igor var. Bilemiyorum görebiliyor musunuz? O da orada otluyor. Bahçede tavuklar var, köpekler var. Şu anda beni yalnız bıraktılar. Biraz önce etrafımdaydılar. Daha sonra gösteririm onları da, tanıştırırım sizle. Burada ne yapıyoruz? Bol bol tabii televizyon izliyoruz, kitap okuyoruz, sosyal medyayı yakından takip ederek şu içinde bulunduğumuz durumun, bugünden sonra gelecek olan yeni günlerin, yeni dünyanın, yeni dönemin ne olacağı hakkında ipuçları bulmaya, tartışmaya, gündemi değerlendirmeye bir şekilde çalışıyoruz. Ben de öyle. Hakikaten çok değişik bir dönemdeyiz. Ben 58 doğumluyum. Şanslı mıyım, şanssız mıyım bilmiyorum ama benim kuşağım pek çok şeyi yaşama, görme, deneyimleme şansı, imkanı buldu. Onun içinde yaşadık. Darbeler, 12 Eylül mesela, Kıbrıs Harekatı, Körfez Savaşı, terör daha başından beri. Bugüne kadar yaşadığımız pek çok şeye tanık olduk. Çocukken, gençken, orta yaşlıyken ve işte bugün de buna denk geldik.
Tabii bunun şöyle bir bana göre hoş tarafı var. Biz birçok şeyi biliyoruz. Yaşadığımız ve tanık olduğumuz için biliyoruz. Nereden nereye geldiğimizi biliyoruz. Örneğin ben şu anda bir cep telefonuyla şu yayını ya da şu konuşmayı yapabiliyorum. Ama ben televizyon olmayan bir dönemde büyüdüm. Bizim evimizde de pek çok evde de memur evinde, esnaf evinde telefon yoktu. Telefon etmek için kulübelere giderdik, telefon kulübelerine. Şehirler arası görüşmeler için ise postanelere giderdik ve orada saatlerce beklerdik. Benim de beklediğimizi hatırlıyorum. Bunun gibi mesela şampuan olmayan bir çocukluk geçirdik biz. Beyaz sabunla ya da yeşil sabunla yıkanırdık. Sonra benim ortaokul yıllarında çıktı o mavi şişeli şampuan veya Almancıların, Almanya'ya gidenlerin oradan getirdiği o elma kokulu yeşil şampuanlar, kullanmaya kıyamazdık, o kadar değerliydi. Oysa bugün bir markete, bakkala gittiğinizde envai çeşit şampuanla karşılaşıyorsunuz. Aynı şekilde çikolata da bizim çocukluğumuzda hani çok hani biz küçükken demek istemiyorum ama gerçekten çikolata yoktu. O petibör bisküvileri biz bakkallarda açık satarlardı. Şemsiye şeklinde çikolatalar vardı. Çikolatayla bayramdan bayrama tanışırdık ve annelerimiz biz yemeyelim diye saklardı ve en büyük eğlencemiz de o saklanan çikolatayı bulmak olurdu. Böyle bir dönemde sonra pet, kadın peti. Düşünebiliyor musunuz? Şu andaki gençler, kızlar bunu anlayamazlar ama biz regl olduğumuzda bez kullanırdık, pamuk kullanırdık, peçetelere, tuvalet kağıtlarına sarılı. Tuvalet kağıdı bile yoktu düşünün. Ne büyük bir icattır o. Allah'ım kim bulduysa aklına, yüreğine sağlık. Kadınlar için çok büyük bir yenilik, doğum kontrol hapı da onun gibi bir şey. Aslında zaten birçok icadı da kadınlar bulmuş. Hani o ilk tarımı bulması, çanak çömleği icat etmesi, yemeği bulması gibi. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ilk bilgisayar yazılımı, araba silecekleri, o geçirmez teflon tavalar, daha pek çok şeyi kadınlar icat etmiş. Sanıyorum herhalde bu kadın pedini falan da bir kadın bulmuştur. Hepsine kucak dolusu sevgiler, teşekkürler. Evet, uzun zamandan beri Bir şey yapmıyordum. Yapıyorum da yapmıyorum. Çünkü ben çok aktif çalışan bir gazeteciydim. Yarın size bundan da söz ederim, gazeteci olma günlerimden, hayallerimden. Dedim ki madem buradayız, bir tarihi döneme tanıklık ediyoruz. Korona günlerini yazarak, bilgisayarda veya not tutarak değil de bu yeni dönemin medyası, dijital medya ile birlikte paylaşayım. Korona günlükleri böylece başlıyor.